Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda House Flipper oyununun üçüncü videosunu çekeceğiz. İlk videoda hatırlarsanız kız arkadaşımla beraber çekmiştik. İkinci videoda tek başıma oynamıştım. Bu üçüncü videomuz. Görev yapacağız bu videomuzda. Ee, az önce baktığım Kemal Erik isimli arkadaşın ikinci bir banyo ihtiyacı isimli görevini beğendim. Bana mail atmış, demiş ki günaydın, hayli büyük bir ev aldım ama evin içinde ikinci banyo yok. Evde yaşamaya başladıktan bir süre sonra fark ettim bu durumu ve artık dayanılmaz bir hale geldi benim için. Mutfağın yanında bir oda var. Ondan harika bir banyo olur bence. Hatta gerekli bağlantıları vardır bile belki. Ayrıca yatak odasındaki duvarları da boyamanız gerekiyor. Saygılarla Kemal Erik demiş. Ben bu görevi kabul ediyorum. Çünkü ikinci banyo yapmak bizim işimiz. Biz çok güzel ikinci banyo yapacağız şimdi bu eve. Bakalım ama evin durumu neymiş? Benden neler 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 bekliyorlar. Dışarısı birazcık bakımsız halde. Eve girelim bakalım. Duvarlar güzel. Şu karşı duvarı yıkacağız. Küçük haritadan gördüğümüz gibi. Burada bir ofis var. Burayı boyayacağız. Ee, burada mutfak var. Mutfakta yapılacak hiçbir şey yok. Ama mutfağı çok baymışsınız be. Boğmuşsunuz mutfağı. O ev büyük. Tamam, burada şu duvarı yıkacağım. Okey. Yatak odası var. Burayı da boyayacağız. Oğlum habire kapılar çıkıyor. Nasıl bir ev bu? Burayı da boyayacağız. Buraya da bir şeyler. Burayı banyo yapacağız bu arada. Ee, bir de burası var. Burada yapılacak hiçbir şey yok. Burada da yapılacak hiçbir şey yok. Tamam, güzel. Sadece boya yapacağız. Bir de banyo yapacağız o zaman anladığım kadarıyla. Burayı boyayarak görevlerimize başlayalım. Medium boya bize yeter diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Evet, bu odamızı bitirdik arkadaşlar. Bu odada sadece boya görevimiz vardı. Şimdi buradan çıktık. Şu önümdeki duvarları yıkmamı istiyor. Bundan dolayı bir kapıyı bir satıyorum. Ondan sonra elime çekicimi alıyorum. Yıkıldı galiba. Aynen, herhangi bir şey kalmadı. Odaların yerleşimini değiştir diyor. Duvarları yıkan şurayı da yıkacağız. Hmm. Kapıyı önce bir satalım.
İnşallah fazla yıkmayız bir şeyler. Buraya girmek istemiyorum. Tamam. Olduk herhalde. Abi burayı boyamayacağız mı? Böyle mi bıraktıracağım bana? Bu ne? Sattım. Şimdi burayı da boyayalım. İki renk boyamamı istiyor. Şöyle yapacağız. Şununla ee, şurayı boyayacağım. Sandalyeyi şuraya alalım yerine. Sizi de satalım. Burası bitti. Şimdi şurada garajlar, bunlar satılacak. Moruk biz duvarı niye kırdık o zaman? Allah Allah. Şimdi yerleri bir elden geçirelim. Bunları bir vidalarını sökelim. Niye ortaya koydu onu? Deli midir nedir ya? Güzel. Komple siyah olsa ne güzel olurdu. Bu da tamam. Bir de buraya bir lavabo alacağız şimdi. Bunun rengini şöyle beyaz yapayım. Aa güzel oldu siyah. Beyaz beyaz.
Bu da tamam. Şimdi ne oldu? Ayna istiyor buraya bir tane. Bir tane ayna istiyor buraya. Aynamızı da alalım. Tamam. Aa, duvarlar. Fayans istiyorsun sen duvarlara. Bu neymiş? Tamam. Bir de ne var? Bu mu var? Orayı öyle. Hmm, şöyle yapacağız. Tamam. Okey. Ver bakalım. Evet. Bitmek üzere arkadaşlar. Şu anda bitti. Burası bitti. Elimizdekileri de bırakalım. Onları da satalım. otuz lira otuz liradır. Buradan çıktık. Burada bir işimiz kalmadı. Şimdi sanki bir yerde bir işimiz var ama tamamen bitmemiş. Hı, gökyüzü mavisi. Bunu da boyayalım. Evet, görevimizi bitirdik arkadaşlar ama benim aklıma takılan şey, işimi düzgün yapmayı sevdiğim için şu anda şurayı da boyamak istiyorum. Ee, boyalar, duvarlar, boyalar. Burası hangi renk? Hangisi acaba bunlardan? Bahar yeşili. Öyle bir renk bu mudur acaba ya? Değil gibi değil mi?
Bu da koyu gibi. Deneyelim. Değil. Sarı, bahar yeşili. Bu da değil. Sarı mı abi o? Şu mu yani gerçekten şu an? Vallahi bu. Vallahi sarıymış lan. Var mı başka? Kırdığımız, boyamadığımız yer. Yok. Evet, bunları satalım. Dış bahçeyi de yapmak isterdim ama bana bir faydan yok be. Fayda olmadan da boyama yapmak istemiyorum. Temizlik yapmak istemiyorum. Evet. Evimizi siparişleri tamamlayalım. Bu yaptığımız iş için bize yirmi dört bin beş yüz doksan lira para ödediler. Böyleymiş. Böyle olmuş. Güzel olmuş. Güzel bir banyoya çevirmişiz. Dediğim gibi ikinci banyo bizim işimiz arkadaşlar. Buranın duvarlarının rengini boyadık. Çok fazla bir iş yoktu aslında burada. Ee, iki, iki parça duvar kırdık. Ve görevimizi bitirdik. Videoyu beğendiyseniz ve House Flipper oyununun yeni videolarının gelmesini istiyorsanız like butonuna tıklayıp yorum olarak yazabilirsiniz. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.